Merhaba herkese. Bugün yine çok güzel bir ve ilginç bir fotoğrafla karşınızdayım. Bu fotoğraf bin dokuz yüz kırk sekiz yılının on bir Ağustos'unda çok kuvvetle muhtemel İkizler Sineması'nın yazlık kısmında çekilmiş. O gün Biga'ya önemli bir misafir gelmişti. O, o misafiri karşılayanların, e, onunla beraber gelenlerin yer aldığı, tabii çoğunlukla e, misafirin kimliği dolayısıyla belirli bir partinin, Demokrat Parti'nin Biga'daki mensuplarının e, görülebildiği çok da güzel bir fotoğraf, temiz bir fotoğraf. E, öncelikle bu fotoğraf için İkiz ya da Biga'daki insanların, e, herkesin bildiği e, adıyla İkizler ailesine e, bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Biga'da birçok e, aile albümünü gördüm ama e, buradaki kadar e, Demokrat Parti hakkında e, ve yine bizim Biga'nın, hatta İstanbul'un ve e, Gelibolu, Çanakkale'nin e, eğlence hayatı, sinema hayatıyla ilgili e, tabii çok güzel fotoğraflar vardı. Yine ticaret hayatıyla ilgili de çok iyi fotoğraflar var e, bu ailenin albümünde. Zaman zaman e, bunları sizlerle paylaşacağım. E, müsaadenizle e, o fotoğrafı paylaşmak istiyorum, önce bir görün diye. Fotoğrafımız bu. E, on bir Ağustos günü Biga'ya gelmiş olan Celal Bayar'ın, o dönemin Demokrat Parti Genel Başkanı sıfatıyla e, geliyor. E, aynı zamanda milletvekili tabii. Daha önce bin dokuz yüz otuz yedi yılında başbakan, daha önce iktisat vekilliği yapmış Celal Bayar. Celal Bayar'ın Biga ziyaretinde, şimdi burada tek tek hepsine bakacağımız kırk dokuz kişi var bu fotoğrafta. Bu kırk dokuz kişinin e, kim olduğuna dair e, öğrendiklerimi sizinle paylaşacağım. Eğer siz benim bulabildiklerim dışında bir takım e, kişileri tanırsanız çok e, katkınız olur yaptığımız çalışmalara. E, bu nedenle bu konuda da şimdiden katkıda bulunacak olanlara teşekkür ediyorum. Şimdi size sıralayacağım. E, isimleri başta rahmetli hocamız Tuğrul Bozkurt olmak üzere Mehmet Sokollu, Halil Karaseoğlu, Ali Kömürcüoğlu, Cahit Karakaya, Aydan Ünver, Melih Akyıl, Dilek Köseoğlu ve Neslihan Koyuncu'nun katkılarıyla bulduk. Burada Çanlı olduğunu düşündüğüm bir takım kişilerle ilgili de Çan'dan arkadaşım Cengiz Akgün'e başvurdum. O da önemli katkılarda bulundu. Ama mesela Mehmet Sokollu e, abimiz aynı zamanda Bayramiç Çan ile de sürekli e, ilişkide bulunduğu için e, ondan bu konuda da yardımcı e, olmasını rica ettik. O da oldu. E, öncelikle sizinle bu gazete dışında bir de e, küpür paylaşmak istiyorum. Bu küpür, sözünü e, edeceğim küpür, e, şeyin Biga'da e, Celal Bayar'ın gelmesi hakkında e, Cumhuriyet Gazetesi'nde on iki Ağustos bin dokuz yüz kırk sekiz günü çıkmış bir küpür. Bu küpürü paylaşacağım çünkü küpür bize söylüyor ki o gün orada bulunması gereken bazı kişiler var. Ee, onların kim olduğunu size söylemeden önce öncelikle şurada görüyorsunuz on iki Ağustos Cumhuriyet Gazetesi'nin birinci sayfası. Sol üst e, ikili manşetle gitmişler. E, sol üstteki e, manşet haberi Celal Bayar Biga'da vergilerin ağırlığından bahsetti e, şeklinde yayınlanmış. Vergilerde eşitsizliği düzeltmek için çalışacağız demiş. Demokrat Parti Başkanı diyor ki biz haklarımızı millete dayanarak istiyoruz. Gayemiz halka ağır bir yük haline gelen vergileri had dereceye indirmektir. E, fotoğraf olarak maalesef Biga'nın fotoğrafı yok. E, ancak Çanakkale'de çekilmiş olan bir fotoğraf var. İşte az önce sözünü ettiğim şeyde olması gereken, e, fotoğrafta olması gereken ama olmayan ya da bizim bulamadığımız kişileri bu haberden tespit ettik. Mesela e, Bayramiç İlçe Başkanı Ali Sezer, e, Çan İlçe Başkanı Şaban Bilgin, e, burada e, Konuşma yaptıkları söylenen, yani Biga'da konuşma yaptıkları söylenen kişiler. Onları bir kere daha söyleyeyim. Önce, az sonra fotoğraflarda da bu kişilerin isimlerini göreceğiz. Biga İlçe Başkanı Ali Rıza Bey, Edremit İlçe Başkanı Doktor Muharrem Tuncay, Bayramiç Başkanı Ali Sezer, Çan Başkanı Şaban Bilgin. Bu kişiler konuşmuşlar. Daha sonra e, Celal Bayar bir konuşma yapmış. Şimdi e, müsaadeniz olursa ben şöyle son kez bir göstereyim o gazetenin birinci sayfasını. Şuradaki haber. Daha sonra e, şeyin, bizim gazetemizi bıraktıktan sonra fotoğrafımızın paylaşımına e, geçmek istiyorum. Fotoğrafımız dediğim gibi e, burada paylaşalım. Evet. Bu fotoğrafta e, birçok e, Bigalı şahsiyetin yanında az önce de söylediğim gibi Çanakkale'nin çeşitli ilçelerinin ve merkezinin Demokrat Partili kişileri de var. Şimdi bu gördüğünüz fotoğraf ilk kez e, benim Medyalog'umda yazdığım bir yazıda alenileşti. Bu fotoğraf daha önce Biga'da e, bilinen bir fotoğraf değildi. İkizler ailesi, dediğim gibi Recep İkiz'in e, terekesindeki aile albümlerindeki fotoğraflardan biri ve bence çok önemli bir fotoğraf, çok da temiz bir fotoğraf. E, bu numaraları e, ben yerleştirdim ki e, az önce isimlerini zikrettiğim, e, danıştığım kişiler e, numaraya göre kolaylıkla bana bilgi verebilsinler diye. Şimdi bundan önce, bu fotoğraftan önce e, bir tane bilinen şey fotoğrafı vardı. E, Celal Bayar Biga'da diyebileceğimiz bir fotoğraf vardı. Bu fotoğraf da Celal Bayar'ın bir e, kahve, şey kahve dediğime bakmayın, bir ayran içerken, bir soluklanırken çektirmiş olduğu, çekilmiş bir fotoğrafıydı. Önce onu size göstermek istiyorum. E, görüyorsunuz burada söylenenlere göre, tanık ifadelerine göre bu fotoğraf Koca Çınar'da Sarıkaya'nın olduğu yerde çekilmiş. Biliyorsunuz o dönemde daha önce de sözünü etmiştim. Biga'nın e, Çanakkale ile olan irtibatını kuran yol Çan üzerindendi. Dolayısıyla Bayar'da, Menderes'te, İnönü'de gelirken o yolu kullandılar. Hatta bin dokuz yüz elli üç yılında meşhur kavgalı maçta bile Çanakkale'li futbolcular, Türk gücü oyuncuları oradan gelip gitmişlerdi. Ee, bu fotoğraf biliniyordu. Bu fotoğrafta e, kimler var? Öncelikle ondan e, bahsetmek istiyorum. E, hemen öncelikle şeyi, kahveyi, şey kahve, <laughs> kahveye takıldım. Sanki bu bir kahveymiş gibi hep aklımda kalmıştı bu fotoğraf benim. O yüzden takıldım herhalde. Şu gördüğünüz şahsiyet, ayranı sunan şahsiyet Ali Özer. Gavur Ali lakabıyla bilinen meşhur, e, Biga'mızın meşhur simalarından Ali Özer. E, avcılığıyla da meşhurdur biliyorsunuz. Bu beyefendi veteriner Ali Rıza Güven. Ali Rıza Bey aynı zamanda Demokrat Parti'nin Biga'daki zannediyorum ilk ilçe başkanı. Daha sonra Ahmet Hamdi Sezen e, ilçe başkanı oluyor. Ali Rıza Güven. Malum Celal Bayar. İhsan Karasioğlu. Ee, İhsan Karasioğlu da Biga'nın önemli ailelerinden e, Karasioğulları'dan e, bir önemli aileye mensup Çanakkale milletvekilidir. İhsan Bey yanlış hatırlamıyorsam ilk dönemden itibaren, yani e, bin dokuz yüz kırk altı seçimleri, elli seçimleri, elli dört seçimlerinde e, milletvekili olarak e, mecliste Demokrat Partili bir milletvekili olarak yer almıştı. Evet, İhsan Karasioğlu, Celal Bayar, Ali Rıza Güven ve Ali Özer. Bu fotoğraf bilinen fotoğraftı. Bu fotoğraf dışında bildiğimiz Celal Bayar'la ilgili pek fotoğraf yoktu. En azından yaygınlaşmış değildi. Şimdi göstereceğim fotoğrafta e, yani bugün konuşacağımız içinde kırk dokuz kişinin yer aldığı fotoğraf ise çok daha geniş, birçok kişiyi kapsayan, üstelik çok net, çok da güzel bir fotoğraf. Sadece şeyin, sinema perdesinin arka tarafında, sinema perdesine çıkmış olan bazı kişiler biraz yüzleri flu, onun dışındakiler gayet güzel. Şimdi bakalım birinci kişi, ikinci kişi, üç, dört, Bu şahsiyetlerin tamamı, bakın şu gördüğünüz rozettir, kağıt rozetler. Ee, diğer kişilerde daha net olarak görüldüğü için tahminen söylüyorum. Demokrat Parti rozetleridir. Bugün yelek giymişler. Kimi yakalarını tam kapatmış, kimi biraz açık olmakla beraber Biga'nın, Demokrat Biga'nın ya da e, köylerinin ama önemli şahsiyetleri olduğunu düşünüyorum. Çünkü netice itibariyle buradaki yemeğe gelebilmişler ya da görüşmeye gelebilmişler. Ee, buraya geldiğimizde yine bulunan kişilerin himayesindeki çocuklardan olduğunu zannediyorum. Birkaç tane daha var. beş numara, altı numara, yedi numara, sekiz, dokuz, on. Şurada gördüğünüz kişiler. Bunları tanıyabilen maalesef olmadı. dokuz, on bir ve on iki. on iki numara e, biliyorsunuz Terzi Hakkı vardır. Terzi Hakkı'nın ağabeyi olarak tanındı. Bakkal İbrahim. E, Bakkal İbrahim dendi. Şimdi gelelim şuraya. İlginç bir şekilde şurada gördüğünüz şu on üç numaradaki kişi tanındı ya da tahmin edildi diyelim. Çünkü e, bilinmez, tahmin daha doğru olur bu tip şeylerde. E, bu kişi Çan'dan Ferit Canan olarak teşhis edildi. Manifaturacı. Aynı zamanda Çan Demokrat Partisi ilçe yöneticilerinden biri e, olduğu söylendi. Daha sonra devam edelim. İşte on dört, on beş, bakın arkalarda e, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, on altı, on yedi burada görüyorsunuz. Bunları tek tek söylüyorum ki on mesela şu kişi, on yedi bu kişi, on altı bu kişi. Tek tek söylüyorum ki eğer şey yaparsanız, birini tanırsanız hangisi kim olduğunu daha iyi anlayın diye. Evet, yirmi dört numara. Hepimizin aslında birazcık yaşı elli beş altmışın üstünde olan hepimizin diyelim e, tanıdığı bir şahsiyet. Zühtü Zeren, e, Biga'nın müteşebbislerinden biri. Aynı zamanda siyasi bir e, kişi. Zühtü Zeren e, bin dokuz yüz elli sekiz elli dokuz yıllarında aynı zamanda belediye başkanlığı da yapmıştır.
E, yirmi beş numara geldiğimizde yirmi beş numarada tanıdık biri, tanıdık bir şahsiyet Adil Karesioğlu. Yine Karesioğlu ailesinden e, biri. yirmi altı numaraya e, Naim Kocaçelebi dendi. Emekli polis dendi. E, ama dediğim gibi bunlar teyide muhtaç. yirmi yedi numara için söylenen ise e, Metin ve Çetin adlı oğulları olan Şoför Çetin denen, Arnavut Çetin denen e, kişinin, kişilerin babası Arnavut Davut olduğu söylendi teşhis olarak. yirmi sekiz tanınmıyor, e, yirmi dokuz tanınmıyor ve otuz numara. otuz ve otuz bir numara teşhis edildi. Önce otuz numaradan başlayalım. otuz numara Emanetçi Ahmet Günister. Ee, Ahmet Günister aynı zamanda yine Bigalı iş insanı, asker ve siyasetçi Numan Esin'in dayısı. Ee, onun yanındaki otuz bir numarada gördüğünüz kişi ise Çavuşköylü bir şahsiyet, Emanetçi İsmail. Vakıfbank'ın şu anda bulunduğu yerde bir emanetçi dükkanı olduğu söylendi. Aynı zamanda e, Hüseyin Alkış'ın, Şekeronbaşı olarak bilinen Hüseyin Alkış'ın da akrabası olduğu söylendi. Zaten benzerliğini hemen görüyorsunuz. Evet, otuz iki numaraya geliyoruz. otuz iki numara az önce gösterdiğim ayran içilen fotoğrafta da kendisini gördüğümüz biri. Ali Rıza Güven, veterinerdir. Demokrat Partisi'nin muhtemelen ilk ilçe başkanıdır. otuz üç ve otuz dört numaraları, şu kişileri, otuz dört numara nerede? otuz üç, otuz dört, otuz dördü atlamışız herhalde. otuz dört numara mı yapmamışız? Evet, yok, otuz dört yok. otuz üç ve otuz beş numaraları, otuz, otuz üç numarayı tanımıyoruz. otuz beş numarayı tanıdık. Sanırım bunu ben e, albümlerde buldum, meclis albümlerinde. Doktor Süreyya Endik, Demokrat Parti Çanakkale İl Başkanı ve bin dokuz yüz elli yılında da milletvekili olarak seçilmiş bir şahsiyet. Bu Çanakkale'li.
otuz altı numaraya geldik. otuz altı numara yine Çanakkale milletvekillerinden biri Kenan Akmanlar. Kenan Akmanlar'la ilgili pek bir şey bilmiyorum ama Çanakkale milletvekili olduğunu tespit ettik. Evet, otuz yedi numarada malum Celal Bayar. Ee, otuz sekiz numaraya geldiğimizde otuz sekiz ve otuz dokuz numara gayet iyi tanıyoruz. otuz sekiz numara Servet Sezgin. Servet Sezgin bin dokuz yüz elli dört ve elli yedide Demokrat Parti milletvekili olarak seçilmiş bir hukukçu. Daha sonra Sancaktürlü'nün Genel Müdürlüğü ve Çanakkale Seramik Fabrikaları'nın Genel Koordinatörlüğünü yapmış bir şahsiyet. Hem Çanakkale milletvekillerinden biri olan on iki ve on beşinci dönemler arasında Cumhuriyet Senatosu üyeliği de daha sonra yapmış olan, Devlet ve Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı da yapmış olan ve Biga'ya ve Çanakkale'ye birçok etkisi, hizmeti bulunmuş olan, çeşitli barajlar da dahil olmak üzere Refet Sezgin'in ağabeyi Servet Sezgin. Ee, aynı zamanda not olarak e, söylüyorum, yakın zamanda rahmetli olan dünyaca ünlü Türk bilim tarihçisi Profesör Mehmet Fuat Sezgin'in de e, ağabeyidir Servet Sezgin. Servet Sezgin'in hemen yanında gördüğünüz kişi ise malum az önce ayranlı fotoğrafta da gördüğümüz kişidir. Çanakkale milletvekili o dönemde, o anda da Çanakkale milletvekili olan, elli ve elli dört seçimlerinde de yine Çanakkale milletvekili olarak seçilecek olan İhsan Karesioğlu'dur. Şimdi devam edelim. Ee, kırk ve kırk bir tanınmadı. kırk ikiye geldiğimizde kırk iki bazı kişiler tarafından Kemal Akarcalı'ya benzetildi. Ancak bu teyit edilmedi. Bazıları da kesinlikle değil dedi. Onu bir söylemekte fayda var. kırk üç numaraya geldiğimizde kırk üç numara yine bazı kişiler tarafından Çam Demokrat Parti ilçe başkanlarından o dönem nalbantlık yapan tüccar Mehmet Özer'e benzetildi. Daha önce nalbantlık yapan e, tüccar Mehmet Özer'e benzetildi. E, olabilir dendi ama bunun da kesin teyidini kimseden e, alamadık.
kırk dört numaraya geldiğimizde burada işte az önce sözünü ettiğim, bakın burada herkes de var. E, o Demokrat Parti rozeti çok net olarak görünen bir şahsiyet. kırk dört numara benim yine meclis albümlerinden e, arayarak bulduğum Bayram için o dönemki ilçe başkanı, bin dokuz yüz elli yılında da Demokrat Parti'den Balıkesir milletvekili seçilecek olan e, Doktor Muharrem Tunçay. E, daha sonra gelen kişileri, yani şu iki kişi muhtemelen kardeş. Yani kırk beş ve kırk altıdaki kişi, e, kırk beşteki kişi şeyin e, yanında, önünde durmuş Celal Bayar'ın, kırk beş ve kırk altı. Bu kişilerden birilerinin oğulları olsa gerek, kardeş onlar. E, kırk dört, kırk beş, kırk altıyı tanımıyoruz. kırk yediyi yine e, tanıyan olmadı. Gelelim kırk sekiz numaraya. Evet, kırk sekiz numara bu önemli fotoğrafın bize ulaşmasını sağlayan Recep İkiz. Recep İkiz e, çoğumuzun belirli bir yaşın üstündeki e, Bigalıların çok iyi bildiği İkizler Sineması'nın sahibi, işletmecisi. Recep İkiz sadece Biga'da değil, e, Çanakkale'de, Gelibolu'da, Tekirdağ'da ve İstanbul'da da e, sinemalar işletmiş. Beyoğlu'nda e, kendisi film ithalatçılığı e, yapmış, oldukça saygın biri e, olduğu Yeşilçam'da e, çalışan kişiler tarafından bana bizzat söylenmiş, Erdoğan Bidav tarafından, e, Bidav Telesiyej'in sahibi Erdoğan Bey tarafından söylenmiş bir şahsiyettir. E, Recep Bey'in saygın bir ismi varmış şeyde. E, ve aynı zamanda e, Şahap İkiz'in de kardeşidir. Şahap Bey de yine Biga'da ticaret yaparken e, özellikle Recep Bey ve Şahap Bey e, bin dokuz yüz otuzlarda yirmilerde e, seyyar sarraflık, özellikle panayırlarda yaparlarmış. E, daha sonra Recep Bey bin dokuz yüz ellili yıllarda film ithalatı yapmak üzere İstanbul'a, Şahap Bey de sarraflık yapmak üzere e, Kapalı Çarşı'da e, bir dükkan açarak çalışmalarını burada devam etmiş. Bunları e, hem gazete haberlerinden hem de İkiz ailesinin son temsilcilerinden olan Ural Bey'den öğrenmiştik. Gelelim kırk dokuz numaraya. Son kişimiz. Son kişimiz Profesör Doktor Ekrem Okyay olacak olan o günlerde e, muhtemelen öğrenci olan Ege Üniversitesi Tıp e, e, Fakültesi Sosyal Tıp Anabilim Dalı Başkanlığı yapacak olan e, şahsiyet. E, şu anda Kale Grubu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Teknik Grup Başkanı olan Osman Okyay'ın da babasıdır. E, gördüğünüz şahsiyet. Evet, fotoğrafımız kişilerden oluşuyor. Ee, yine söylüyorum, yanlış olduğunu düşündüğünüz kişi varsa, ismini yanlış e, ifade ettiğimi düşündüğünüz kişi varsa, e, tanıyamadıklarımızdan sizin tanıdığınız varsa, e, lütfen bizim bu videomuzun yorum kısmına yorum bırakınız. Biz onu değerlendiriyoruz. En azından sizin yorumunuz olarak e, yazının ana bloğuna koyuyoruz. Yazının ana bloğunda şimdiye kadar anlattığım herkesin tahmin ettiğimiz isimlerini bulacaksınız zaten. Orayı da okumanızı tavsiye ederim. Yani her numaranın karşısına kim olduğunu düşündüğümüzü yazacağız. Ee, ve o şekilde e, yayınlayacağız. E, o yüzden sizden ricamız bize yardımcı olmanız ve eğer bir hatamız varsa bu konuda bizi uyarmanız. E, herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.